İyi akşamlar Tarık Yenen. Şu an CHP Çiğli İlçe Teşkilatı'ndayız. Ve yanımızda CHP Çiğli Belediye Meclis Üyesi Önder Özdemir var. Onun yaşananlara farklı bir tepkisi oldu. Fakat bunu birazdan anlatacağım sizlere. Şu anda ben hafta sonu ve gün içinde yaşanan süreçten biraz bahsetmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yoğun hafta sonu mesaisi bu sabah saatlerinde sonlandı ve parti meclisinden İzmir'in merakla beklenen 18 ilçe adayının isimleri çıktı. Haberimizden de izlediğiniz gibi bu isimlerle birlikte 30 Mart yerel seçimlerinde CHP'den 15 yeni isim başkanlık için yarışacak. Fakat özellikle pazar günü CHP için oldukça sancılı geçti diyebiliriz. Çünkü ilk olarak MYK'dan kulislere sızan isimlerle parti meclisinden çıkan isimler arasında oldukça büyük farklar olduğu göze çarptı. Ve belki de bu son dakika değişiklikleri nedeniyle adaylar tepki gösterdiler bu duruma ve İzmir'in birçok ilçesinden protesto haberleri gelmeye başladı ve belki de bu haberlerin en ilginci Çiğli'den geldi. Biz şu an dediğim gibi Çiğli İlçe Teşkilatı'ndayız ve yanımızda Önder Bey var. O bu son dakika değişikliğine tepki gösterdi. Çiğli'de yaşanan son dakika değişikliğine tepki gösterdi. Partisinden istifa etti fakat onun tepkisi bununla sınırlı kalmadı ve o açlık grevine başladı. Parti binasını terk etmedi ve burada açlık grevine başladı. Şu an yanımızda Önder Bey var. Ayrıntıları ondan dinleyelim. Önder Bey, sizin tepkiniz diğer yaşananlardan farklıydı. Sizi bu sürece ne getirdi?
Ben bu ilçede aynı zamanda meclis üyeliği yapıyorum. Ya ilçedeki siyasi tansiyonun içinde yaşıyorum. Bu ilçede 22 tane aday adayı mücadele etti, emek harcadı. Kimisi 2 yıl boyunca bu işi hedefledi ve bunun için de çok ciddi çabalar sarf etti. Şimdi biz pazar günü bir MYK toplantısı yaşadık. Bu bir final günüydü. Bu finalin hemen ardından parti meclisi toplanacaktı ve bununla ilgili karar verecekti. Biz heyecanla kim çıkacak diye bekliyorduk. Yani önce Semra Aksu adı açıklandı. Kendisini aradık, tebrik ettik. Sonra <laughs> başka bir aday çıktı. Onu da tebrik ederiz. Bizim için adayın kim olduğunun bir önemi yok. Fakat Çiğli'den bir adayın adı MYK'dan çıkıp parti meclisine gidiyor ve partinin MYK'sından bu haber sızıyor. Bütün ülkenin duyabileceği biçimde haber konusu haline getiriliyorsa <laughs> bu da adayın tabii ki doğal olarak tebrikler almasını sağlayacak. Adayla da konuştum. İnanılmaz bir tebrik var dedi. Telefonu kapatmak durumundayım dedi. Tabii sevinç içinde bunu söylüyor. Burada Çiğli'de olağanüstü bir sevinç vardı adayın adı açıklandığında. Ailesi öyle, arkadaşları öyle, iş çevresi öyle, Çiğli böyle. Gecenin ilerleyen vakitlerinde bir haber geldi.
Sayın Aziz Kocaoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ankara'ya gitmiş ve bu açıklanan adaylara itiraz etmiş ve bunu da istifa ederim diye diretmiş. <laughs> Ve burada çok komik bir şey var. Bizim tepkimiz tam işte burada.
Yani aslında sizin tepkiniz açıklanan isme değil, Aziz Kocaoğlu ve il başkanlığına mı?
Şöyle söyleyeyim, biz açıklanan aday da bizim partimizin çok iyi tanıdığımız adaylarından bir tanesi. Tabii ki ona karşı bir tepkimiz yok. Biz işleyişe var, bir işleyişe tepkimiz var bizim. Şimdi sen partinin MYK'sı da partinin meclisi de bu partinin şerefidir. Bu partiyle ilgili bütün kararlar buradan çıkar ve buna herkes riayet eder. Şimdi buradan bir karar çıkmış, adayımız çıkmış, adayımız belli. Biz burada bağırmışız Çiğli Aziz kalacak diye. Ondan sonra arkasından bir isim daha çıkartıyor. Peki bunun sebebi ne? Bizim uzun zamandır kendisinde bildiğimiz bir ego var Aziz Bey'in. Bu egosunu hiç kimse yenemiyor. Benim dediğim dediktir, benim bildiğim bildiktir. Ben onunla çalışırım, bununla çalışırım. Yani Aziz açıklanan adı açıklanan Aziz Bey'in daha önceden burada belediye başkanlığı yapmış olsa, kendisiyle doğru çalışamamış olsa diyeceğim tamam. Hadi buna tepki gösteriyor. Bu da MYK'dan önce gösterilir. Ama Aziz Bey'i tanır. Yani bir adını da belki yakın zamanlarda duymuştur. Yine de kendisinin başarısız olabileceğine kanaat getirmiş ve kendi profilinde bir adayla birlikte yola çıkmak istiyor. Biz onun profilinin peşinde değiliz. Biz Çiğli'yiz. Biz Çiğli'de çabasını harcamış, mücadelesini vermiş, MYK'dan çıkmış, parti meclisine gitmiş, Çiğli adını duyurmuş kişiyle yolumuza devam etmek istedik. Ama biz anladık ki bizim partimizin MYK'sı da, bizim partimizin parti meclisi de boşu boşuna toplanmış, boşu boşuna çaba harcamış. Aziz Bey gitsin tek başına MYK olsun. Aziz Bey gitsin tek başına parti meclisini kursun. Hatta genel başkan da insin oradan, genel başkanlık da yapsın. Bu tehditleri kucaklayan, bu tehditlere boyun eğen bir genel başkan da açıkçası beni küstürdü. Ben böyle söyleyeyim. Ben inanmıyorum ya Melih Gökçek'in gidip Tayyip'e ben bunları istemiyorum diyebileceğini. Bu bizim partimizin içindeki herhalde çok fazla serbestlikten kaynaklanan bir durum. Aziz Bey istifa edeceğini söylemiş, gitmiş. Biz söylemiyoruz, istifa ettik. İstifalarımız burada. Burada 100'den fazla istifa var. Bunların hepsi TC kimlik numaralarını yazarak ve bir kısmı da istifa etmiyoruz ama tepki olarak bunları bırakıyoruz. Biz atadan beri CHP'liyiz diyerek bunları bıraktı. Kimlik kartlarını bıraktı ve taşımak da istemiyoruz dediler. Ben bir tepkimi de il başkanına göstermek istiyorum. Senin adayın Engin Bey, senin adayın Kalkıp seni çiğneyerek genel merkeze gidiyor gecenin bir vakti ve senin adına açıklanan adayları değiştirebiliyor. Bundan daha komik bir şey bu siyasette kimse yaşamadı. Ben olsam o koltukta bir saniye oturmam. Bir saniye oturmam. Ya tepkini göstereceksin, MYK'dan çıkan kararları tekrar düzelteceksiniz ya da Kocaoğlu istifa edecek. Biz arkadaşlarımızla böyle konuştuk. Arkadaşlarımızla bu eylem amacına ulaşıncaya kadar devam edecek. Biz açlık grevi ve eylemler konusunda tecrübeliyiz. Daha önceden demiryolu için de yaptık. Ben siyaseti böyle yapıyorum. Kendi partimi kayırıp bir kenara siyaset yapmıyorum. Çiğli halkı adına yapıyorum. Bu görüşüm de Çiğli halkı adınadır. Çiğli halkı bu konudan rahatsız. Parti meclisine giden, MYK'dan çıkan, hatta Beşli Kurul'dan onaylanıp çıkan Aziz Buğa'nın ilçemize tekrar belediye başkanı olarak dönmesini istiyoruz. Ve bu ayıbın da üstünü kapatalım.
Gördüğünüz gibi burada hatırı sayılır bir kalabalık var ve aslında burada hedef gösterilen kişi açıklanan isim ya da isimler değil, İl Başkanı Ali Engin ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu. Bizim buradan aktaracaklarımız şu anlık bu kadar. Gördüğünüz gibi sinirler de burada oldukça gergin. Tepkiler dinmiyor. Bu akşamlık buradan bu kadar diyelim. İyi yayınlar diyorum Tarık Genel.
Çok teşekkür ederiz sana. Gerçekten sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi, izlediğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Teşkilatı bazında da çok şeyler konuşulacaktır önümüzdeki günlerde. Ancak Çiğli'de konuşulanları biraz daha detaylandıralım.